İşte bir tren. Bakalım bu trenin kaç vagonu var? Hadi birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bakalım bu balon demetinde kaç balon var? Hadi birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kocaman bir yumurta sepeti. Acaba kaç tane yumurta var? Birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve şimdi de sıra karpuzlarda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo çocuklar. 10'a kadar sayabildiğimize göre evde de eğlenceli bir oyun oynayabiliriz. Evdeki eşyaları saymaya ne dersiniz? Sandalyeler, koltuklar, masalar, dolaplar sayılmak için bizi bekliyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.